Arkadaşlar. Gemi origamisinden sonra şimdi tavşan origamisi yapacağız. Az önce olan tekne origami şöyle olmuştu. Ama şimdi tavşan origamisi yapacağız. Bu da birazcık güzel olacak. Tavşan origamisinden bakın, ben bunu süslerim tabii. Kulağa bak. Şimdi asıl biz kağıdımıza, origamimize odaklanalım. Az önce dediğim gibi hep kağıt kare olması lazım. Bu aynı tekne origamisine benziyor ama bu tavşan origamisidir. Hani yapmıştım ya, şu tekne origamisinde, bu da ona benziyor işte ya yapması. Ama burada bir hilelik var. Ve daha daha ve daha hızlı oluyor. Sonra burada bunu böyle katlıyoruz. Bu hiç sanki çıkmayacak gibi görünüyor ama yanılıyorsunuz. Bunu iki yerden ikiye katlayınca üzülük tavşan çıkıyor karşı karşıya. Çok güzel oldu. Bakın, sanki şu an kendini tas gibi görünüyor. Ama buradan bunu böyle bazen de kaldırmalı oluyor. Bir şeyin için, kağıdın içinden kaldırmak birazcık zor oluyor. Çünkü buruşturuyorsun kağıdı yanlışlıkla. Öyle olabiliyor. Ve isteyen süsleyebilir. Aa, şunu şuradan ya, özür dilerim. Ya neden oluyor bu ya? Neyse arkadaşlar. Ha, oldu tamam arkadaşlar. İsteyen süsleyebilir. Ben şimdi burada süslüyorum. Ben gözün işte yapmanız lazım. Bir bum. Merhaba. Görüşürüz arkadaşlar. Bugün gibi videomuzda görüşmek üzere. Boing, boing, boing.